Lamia!
Aa, merhaba.
Nimet ablan sizde mi?
Yo.
Hay Allah. Evde de yok. Nerede, haberin var mı?
Belki yatarım demişti ama.
Bay bay.
Veysel?
Ben üşüdüm.
Dönelim mi?
Yeni çıktık. Şimdi üstüme bir şey almak için eve dönmeye de üşenirim. Ben burada beklesem sen gidip getirir misin?
Olur.
Hadi. Ama koşma karanlıkta, düşersin falan. Yavaş yavaş git. Ah, Veysel abin sorarsa da yalnız olduğumu söyleme. Komşular var yanında de, merak etmesin, tamam?
Nimet abla üşümüştü. Şal getirmeye gittim.
E şimdi gitti.
Telefonu da kapalı. Nerede bu kadın ya?
E, demin de Lamia'ya yorgunum yatacağım demiş.
Biliyorum, bana da söyledi ama.
Hah, gel Lamia, ne dedi Nimet ablan sana?
Belki yatarım, belki de Leyla'ya bir bakmaya giderim demişti.
Ha. Ha, bak Sayıpaşalara gitmiş demek ki.
Yerinde duramıyor ki bu kadın. Ne gerek varsa olay oldu ya, illa didikleyecek.
Gidip hemen çağırayım mı?
Ay ne gerek var ayol, evden ararız şimdi.
Yok yok, bu saatte rahatsız etmeyelim şimdi. Nasıl olsa döner birazdan.
E siz bilirsiniz.
Sizi de rahatsız ettim bu saatte.
Hiç olur mu? Nimet de sizin için yarın gelecek demişti.
İşim bitince döndüm ben de.
E iyi yaptınız.
İyi geceler, Şükrü Bey'e selam söyleyin.
Söylerim güle güle. E niye doğru düzgün anlatmıyorsun? Hani uykum geldi yatacağım demişti.
Ne bileyim, belki giderim demişti.
Neyse şu mutfağı topla, çöpü de at bir zahmet.
Hemen atarım.
Geç oldu.
Evet. Gideyim ben. Şunları içeri bırakayım.
Zahmet etme. Kaldırırım ben.
Bana yaklaşmaktan korkuyorsun.
Sen evli bir kadınsın Nimet. Yanlış olur. Bitiremeyeceğimiz kadehi dudağımıza götürmeyelim.
Keşke.
Keşke yok.
Veysel abi döndü.
Lamia! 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 Lamia!
Bırak!
Lamia! Dur dedim. Dur.
Gördüm sizi. Gördüm.
Hiçbir şey görmedim. Anladın mı? Hiçbir şey. Bak mahvolurum. Evim barkım yıkılır Lamia.
Öpüştünüz.
Bak hiçbir şey bildiğin gibi değil. Anlatacağım sana.
Duymak istemiyorum.
Lamia! Derdimi söyleyebileceğim kimse yok zaten. Senden başka kimse yok. Perişanım Lamia. Kenan'la ben sana güvenebilir miyim? Bak olanları öğrendikten sonra bana hak vereceksin.
Ama Hüseyin Kenan Cavidan Hanım'a aşık.
Hiçbir şey bilmiyorsun işte.
Lamia, bana bak. Allah rızası için. Kimseye bir şey söyleme. Kimseye. Bak, ben yarın sana her şeyi anlatacağım. Tamam mı? Her şey. Söz. Ağzından bir şey kaçırmayacaksın. Yemin et.
Ekmek Kur'an çarpsın.
Tamam. Veysel abin ne zaman geldi?
Biraz önce. Bize gelip seni sordu.
Sen ne dedin? Ha? Lan!
Nimet.
Allah iyiliğini versin Veysel. Ay, yüreğimi ağzıma getirdim valla. Ne zaman döndün sen? Hani yarın dönecektin?
İşim erken bitti.
İyi iyi.
Leyla Hanım nasıl olmuş? Sayıp Paşalar'da değil miydin sen?
Evet, onlardaydım. Leyla'yı göremedim ki, yatmış erkenden. Melek teyzeyle oturup lafladık biraz. Ben de yeni gitmiştim zaten. Leyla'yı göremeyince kalktım geldim, oturmadım fazla. Hay Allah, bak iyi ki dönmüşüm. Karnın aç mı? Bir şeyler hazırlayayım sana.
Yok. Çok yorgunum. Yatacağım ben.
Tamam canım, yat.